Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, biliyorsunuz ki geçen sefer şey oynamıştık sizinle. Toplu şeyi Beni çok beğeni gelmiş. Bu yüzden bu sefer de o şarkıları buradan göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Abone olup bildirimizi açıp 10 like bekliyorum. Zilinizi açın lütfen. Ben bunlara emek veriyorum. Birkaç günüdür bunları çekmişim. Başlayalım isterseniz video hemen geçelim. Başlayalım. Dans <laughs> <laughs> and place them both

They oh, yeah. oh. <laughs> you know, I the you your them both was passing by. And Now I beg to see you there, just one more time. Arkadaşlar videom ıı, videom bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.